Dünya Yaşlılar Günü nedeniyle Edirne Huzurevi sakinleri için etkinlik düzenlendi. Müzik eşliğinde keyifli zaman geçiren huzurevi sakinleri anın tadını çıkararak arkadaşlarıyla bir araya gelmenin mutluluğunu yaşadı. Edirne Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürü Bilgin Özbaş da huzurevi sakinlerinin mutluluklarına ortak oldu.
Birlikte nice sağlık, huzur, mutluluk dolu yıllarımız olsun. Dünya Yaşlılar Gününüz kutlu olsun. Pastamızı kesmek üzere yaşlılarımızı da Sayın Başkanım sizleri de böyle davet ediyorum.
Etkinliğe katılan Moriz Ritim Grubu da şarkı ve türkülerle kulakların pasını sildi. Moriz Ritim Grubu adına konuşan Pınar Ersaçmış, huzurevi sakinleriyle keyifli vakit geçirdiklerini ifade etti.
Keyifli vakit geçirdik bizler. Umarım sizler de mutlu olmuşsunuzdur. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Sizleri seviyoruz. İyi ki varsınız.
Huzurevi sakinleri de etkinliği düzenleyen yetkililere teşekkür ettiler.
Mutlu olmayız mı be kız hanım? Çok mutluyuz.
Ve işte eğlendik burada, ne yapalım?
Çok çok mutlu olduk. Mutluluğumuza değecek yok. Cenab-ı Allah her gün hepimizi böyle yapsın. Böyle eğlenceli, iyi günler geçirelim burada. Hepimizin ömrü uzun olsun.
Uçan da kuşlara malum olsun. Ben annemi özledim. Hem annemi hem babamı, ben köyümü özledim. Göbek bile attım. <laughs> Tabii. Biz Trakyalıyız çocuğum. Çok güzel oldu. Bildiğimiz, tanıdığımız arkadaşlarla görüştük.
Etkinlik günün anısına pasta kesilmesi ve huzurevi sakinlerinden oluşan koronun sahne almasının ardından sona erdi.